Tunca Bengin, Trump, Musk, Derin Devlet Üçgeni. İkinci Trump dönemi denildiğinde en çok konuşulan, tartışılanların başında dünyanın geleceği kadar Amerika'nın kendi iç meseleleri, özellikle müesses nizam ya da derin devlet muhabbeti de var. Kim başkan olursa olsun o müesses nizam Amerika'yı idare eder denilen Pentagon, istihbarat, Siyonist ve evangelist sermayeden oluşan üç ayaklı bir sistem, güç yani. Dolayısıyla dünyanın gündemine oturan Amerika Başkanı Trump ve dünyanın en zengin iş insanı Musk arasındaki kavgada kaybedenin kim olacağına dönük havada uçuşan öngörülerin yanı sıra bu gerilimin bir Amerikan derin devlet manipülasyonu olduğu da iddialar arasında. Malum dünyada savaşları bitireceğim diyen Trump'ın Amerika'daki derin devleti tamamen yok edeceğim kararlılığı da sır değil, aleni. Küreselcilere karşı olan Trump'ın aynı zamanda devlet içinde de o küreselcilerin, derin devletin müesses nizamın unsurlarıyla da çok büyük bir mücadeleye girdiği bilinen bir durum. Böyle bakıldığında da Trump-Musk arasındaki kavgaya, küreselcilerin seçimle yenemedikleri Trump'ı Musk üzerinden yıpratma hesabı ve buna dönük derin hamlesi de denilebilir. Kavganın cumhuriyetçiler arasında yarattığı kırılganlık ya da cephede yıpratma, bölünme tartışmaları da ortada zaten. Yeni bir siyasi yapılanma muhabbetleri bile konuşuluyor. Bunlar Amerikan siyasetinin yüzeyde görünen iki partili sistemin ötesinde derin ve karmaşık bir yapısını göstermesi açısından önemli. Ancak bu anlamda akla getirdiği daha başka endişe verici olasılıklar da söz konusu. Zira hem Trump hem de Musk tarafından yapılan yüksek perdeden atışmalara, tehditvari açıklamalara bakıldığında iş daha da çirkinleşecek gibi görünüyor. Her ne kadar geri adım atar gibi olsa da belli ki Musk'ın elinde Trump'a seçimi ben kazandırdım kozunun ötesinde Trump'la ilgili bazı mahrem bilgiler de var. Ailenin içinden birisi gibiydi. Özgüveni de bundan kaynaklanıyor büyük olasılıkla. Ama diğeri de Amerika Başkanı, üstelik Trump gibi bir karakter. Onda da Musk'a karşı kullanabileceği sadece ekonomik kıskaç baskı yoktur elbette. Devletin tozlu arşivlerinde Musk'la ilgili bilinenlerin dışında gün yüzüne çıkmamış ne gibi bilgiler vardır kim bilir ya da yaratılabilir. Ki böyle durumlarda her daim ilk düşünülen olasılık suikast, kaza ya da daha başka bir bela gibi insanın başına gelebilecek komplo teorileri var bir de. Bilinenlerin üstünü örtmek, bilenleri de susturmak odaklı ya da ortalığı hepten karıştırmak amaçlı. Nitekim dün konuştuğum bir istihbaratçının olma olasılığı yüksek dediği öngörüsü de bu yöndeydi.
Karanlık gelişmeler yani. Bu anlamda da Amerika'nın dünyanın her köşesinde olduğu gibi bizzat kendi ülkelerindeki kirli sicili, sabıkaları da herkesçe bilinen bir gerçeklik. Başkanları ve başkan adaylarına 9 suikast yapılmış, 4'ü ölmüş bir ülke Amerika. Ama bu hedef bir kez daha Trump olabilir demek değil sadece. Musk'ın da başına bir şeyler gelebilir. Amerika burası sonuçta. Tabii söz konusu Trump olduğunda şöyle bir olasılık da dillendiriliyor elbette. Gerilimi daha da tırmandırıcı, kavgayı daha da kızgınlaştıracak gelişmeler beklenirken işin rengi bir anda değişebilir. Birbirlerine övgüler yağdırma durumu da olabilir. Ancak görünür gerçeklik Trump'ın bağları kopartma kararlılığı ve bu konudaki bildik tavrı ağırlıkta. Trump beraber yol yürüdüklerinden olumsuz bir hava sezdiğinde anında gönderiyor. Bu kim olursa olsun kazanayım, edeyim demeden biletini kesiyor. Musk'ın da kendisini ortağı, gölge başkan yardımcısıymış gibi göstermesinden rahatsız oldu ve hızlı bir şekilde postalama kararı aldı. Tıpkı ilk döneminde yaptığı örneklerde olduğu gibi yine aşağılayarak, suçlayarak. Ama bu resleşme konusunda Trump, Musk, derin devlet üçgeni arasında işlem tamam, bitti anlamına da gelmiyor. Tunca Bengin, Milliyet. Süleyman Seyfi Öğün, Trump, Musk'a karşı. Haberi geldiğinde şaşırdığımı söyleyemem. Tahmin etmiştim. Bir iki yerde dile getirdiğimi, hatta yazmış olduğumu hatırlıyorum. İki megaloman şahsiyetin aynı ipte uzun zaman yürüyemeyeceğini tahmin etmek çok da zor olmasa gerektir. Musk ve Trump, iki yol arkadaşı birbirine düştü ve koptu. Tekrar bir araya gelirler mi? Olmayacak bir şey değil ama hayli zor. Öyle olsa da bunun artık eski canciğer kuzu sarması bir yakınlık olmayacağını şimdiden söyleyebiliriz. Bu kopuşun ehemmiyeti iktidar ilişkilerinin karmaşık yapısına dikkat çekmesidir. Trump'ın söylemini kuşatan popülizmin en başta gelen niteliklerinden birisi anti-elitizm olduğunu biliyoruz. Daha seçim kampanyalarından başlayarak Trump, neokon demokrat elitleri hedefine oturtmuştu. Esasen neokon akımının mensuplarının bağrından çıktığı parti, Trump'ın da mensup olduğu Cumhuriyetçi Parti'ydi. Ama zaman içinde durum tersine döndü. Neokonlar ağırlıklı olarak demokratların saflarına geçtiler. Cumhuriyetçiler arasında ise paleokoncu bir söylem yoğunlaşmaya başladı. Evvelen yeni muhafazakarlıkla eski muhafazakarlık farkını bir gözden geçirmek gerekiyor. Bu farkı anlatan kavramlaştırmaları Paul Godfrey'e borçluyuz.
Eski tarz muhafazakarlık, güneyli çiftçi eyaletlerin geleneklerinden beslenen sıkı organik WASP Hristiyanlığa bağlı olmayı, Amerika'nın bu değerler etrafında kenetlenip içe dönmesini ve dışa kapanmasını ifade eder. Buna mukabil neokon akım, Kissinger ve ekolünün savunduğu yumuşama, barış içinde bir arada yaşama siyasetlerine karşı çıkan ve Amerika'nın askeri gücünü dünyaya dayatmayı müdafaa eden bir akım olarak tezahür etti. Bilhassa Vietnam Savaşı'nda iyiden iyiye güçlendi ve iki akım arasındaki fark keskin bir biçimde ortaya çıktı. Bu bölünmede paleokonlar neokonları emperyalist olmakla ve cumhuriyetçilikten sapmayla suçladılar. Neticede mücadeleyi kazananların neokonlar olduğu muhakkaktır. Neokon akım bilhassa Sovyetlerin çöküşünden sonra iyice azmış, neoliberallerle kaynaşmış ve dünya hakimiyeti hususunda en radikal talepleri dile getirir olmuştur. Bu aynı zamanda savaş sanayi ve onun kurumsal uzantısı olan Pentagon elitlerinin finansal sermaye ve onun uzantısı olan Wall Street'le uzlaşmasını ve birlikte Amerika siyasetini gütmeye başlamasına işaret etmektedir. Bu uzlaşmaya elbette enerji şirketleri de dahil olmuştu. Zaman içinde Amerika'nın batı yakasında yoğunlaşan teknoloji şirketleri ve ilaç sanayi ve benzeri baskın bir şekilde bu ortaklığa dahil oldular. Bazı otoriteler, mesela George Hawley, paleokonların Amerika siyasetinde arkaik kaldığını, söylemi yer yer paleokon söylem ve ideolojiyle kesişse de Trump'ın bu siyasetleri diriltecek olan bir şahsiyet olmadığını vurgularlar. Yabancı düşmanlığı, göçmen karşıtı duruş, kürtaj, eşcinsel evlilikler, LGBTQ karşıtlığı gibi moral hususlarda evet, Trump paleokonları çağrıştırmaktadır. Ama ekonomik olarak bakıldığında Trump'ın paleokonların temel duruşlarının çok azını paylaştığı hemen anlaşılabilir. Paleokonlar gibi Trump da gümrük tarifeleri koymayı seviyor. En az onlar kadar korumacı. Ama tecritçilik hususunda paleokonlardan ayrılıyor. Tüccar tarafı baskın çıkıyor. Kanada ve Grönland'a göz koyuyor. Ukrayna'nın değerli madenlerine el koymaktan, Arapların paralarını gasp etmekten hiç çekinmiyor. Buna tecritçilik demek son derece zor. Buralarda tam bir neokon performans ortaya koyabiliyor ama daha mühimi paleokon akım içinde çok yaygın olan antisemitizm, Yahudi varlığından şikayet gibi unsurların Trump için geçerli olmamasıdır. Trump tam aksine yoğun bir İsrail sempatisinden hareket etmekte, Netanyahu gibi kasap siyasetçilerden haz etmemekle beraber Siyonizmin genel prensipleriyle son derece uyumlu bir hat takip etmektedir. Hasılı Trump'ı paleokon ideolojiyle ilişkilendirmek yer yer hayli zor. Belki de onu paleokon ideolojiyi kendisine göre yorumlayan bir şahsiyet olarak değerlendirmek en doğrusu.
Pekala, ideolojik olarak neokonların ve neoliberallerin temsil ettiği çok taraflı ortaklık karşısında nasıl oldu da Trump zafer kazanabildi? Aslında bu blok tek blok olarak kalmayıp zaman içinde çatladı. Bunun merkezi sebebi finansal kapitalizmin ölçüsüz finansallaşmasıydı. Bu ölçüsüzlük mesela başta enerji şirketleri olmak üzere bazı sektörlerin fiyatlama hususunda belirsizlik yaşamaya başlamasına yol açtı. Cemil Şinasi Türün son mühim çalışmasında bunu çok güzel ortaya koyuyor. Türün simgesel olarak taşçılarla, yani enerji ve maden şirketleriyle kağıtçılar, finansal çevreler arasındaki bölünmeye, gerilim ve mücadelelere dikkat çekiyor. İlk başlarda finansal sermaye, enerji şirketleri ve askeri sermaye arasında kurulan saceyanda ortadaki düşüyor ve onun yerini daha çok başka sermaye grupları, mesela ilaç sanayi alıyor. Diğer bir bölünme ise Batı kıyısı Amerika'sında konumlanan teknoloji şirketleri arasında bazıları finansal kapitalizmin sürüklediği köpüklü finansal küreselciliğin çok boğucu bir bürokrasi ürettiğini ve bunun da küreselciliğin gaye ve hedefleriyle tutarlı olmadığını iddia etmeye başlamasıyla ortaya çıktı. Teknoloji şirketlerinin sahipleri bu durumu görseler bile umumiyetle hayli pısırık kalıyorlardı. Asperger sendromlu hiperaktif Elon Musk bir bakıma onların öncüsü ve sözcüsüydü. Risk aldı. Trump'ın kazanmasından sonra Bezos, Zuckerberg ona mırın kırın eden çok sayıda isim Beyaz Saray'da tesbih taneleri gibi dizilip ona biat ettiler. Trump'ın seçim başarısının arkasında enerji şirketleri ve bürokratik ilerleyen küreselleşmeden şikayet eden teknoloji şirketleri vardı. Son marifeti Rusya-Ukrayna savaşını çıkartmak olan askeri ve finansal oligarşi ise kaybetti. Trump da neokon bürokrasiden nefret ediyor ve onu tasfiye etmek istiyordu. Ama her ikisinde bürokrasi algısı çok farklı. Trump eski kadroları yok edip kendi bürokrasisini yerleştirmek istiyor. Budama işi için testeresiyle Musk'ı vazifelendirdi. Musk da bunu hakkıyla yaptı ve yüz binlerce insanı acımadan aileleriyle beraber işsiz bıraktı. Gelin görün ki Musk bürokrasi düşmanlığında çok daha radikal ve anarşizan düşünüyor. O bir tekno küreselci. Finansal küreselleşmecilerde kısmen gördüğümüz bürokrasi karşıtlığını tırmandırıyor ve her türlü bürokratik müdahaleye şiddetle karşı çıkıyor. Onun için bardağı taşıran kendi şirketlerine konulan vergiler oldu. Sonrası kızılca kıyamet koptu. Kritik bir gelişme. Takip etmek lazım. Süleyman Seyfi Öğün, Yeni Şafak.